Şimdi de süpürerek katı oluşturmanın e, süpürerek kesmesini, daha doğrusu kompas diliyle şuradan bakacak olursak yol ile kesme komutuna bakacağız. Tabii bu komutu kullanabilmemiz için e, önce bir katı gövdeye ihtiyaç var. Şöyle yapalım. E, şuradaki düzlemi seçtim, çizim açtım. Yine bir dikdörtgen oluşturalım ama bu kez kenarlarında radyüs olsun mesela. Diyelim ki şuradan radyüs oluştur. Şu ve şunu verirsem yirmi diyelim. Buradaki ve buradaki kenarı seçtim. Burası ve burası. Okey. Ekstrüzyon elemanı diyorum. Ee, katılama işlemi yapalım. Mesafesi de otuz milimetre olsun. Tamam. Şimdi diyorum ki e, bu işlemi tamamladıktan sonra şöyle karşımıza katı oluşturulmuş şekilde kaldı. Bir tane e, daire çizelim. Ölçüsü hiç önemli değil. Buradaki yüzü seçtik. Çizim aç diyoruz. Şuraya geldim. Mesela şöyle bir yerde bıraktım. Şöyle. Bunu da gelip onaylayalım. Bakın ortada yol yok. Ee, süpürerek katı oluşturma komutunun e, güzel özelliklerinden bir tanesi de bu. Diğer videolarda da bu özelliği yine e, diğer komutlarda olduğu gibi alt opsiyonlarına bakacağız beraber. Neler yapabiliyormuşuz onun üzerinden konuşacağız. Şimdi diyorum ki modelleme e, şu element kesmek bölümünden yol ile kesmek komutuna girdim. Öncelikle bakın burada farklı olarak şurada e, katılama işlemlerine baktığınızda şöyle göstereyim. Hep sonuç birleştirme ilki çıkardı değil mi? Tek bir e, sonuç birleştirme işlemi yapardı. Biz ayrı bir gövde oluşturmak istiyorsak, yani ayrı bir body işlemi istiyorsak, iki tane katımız olsun istiyorsak ikinci seçeneği seçmek zorundaydık. Ama burada kesme komutlarına geldiğimizde bu sonuç işlemi bir anda sonuç çıkartmaya döndü ve e, çıkartma komutu aktif oldu. Bakın şuradaki birleştirme, yeni katı ve çıkartma e, komutları var. Çıkartma aktifleşti. Yanındaki ne? Kesişim. Bununla ilgili de sonraki videoda başka bir örnek yapacağım. Şimdi bakın benim buradaki kesitim hangisi? Kesitten kastım aslında profilim. Şu dairem. Doğru mu? Yol var mı ortada? Şuradan yol ile kesmeyi seçtim. Bölüm kısmı yok. Diyorum ki bu yolu ben seçeyim. Şuraya geldim. Burayı, bakın burayı şöyle radyüsleri vermemin sebebi aslında biraz da buydu. Şu şekilde bir kesme işlemi yaptı. Hadi mesela burayı da oluşturalım. Dört bir kenarı kesilmiş, yani içi belli miktarda dairesi, dairenin yarısı şeklinde kaldırılarak devam eden bir yol var diyelim. Bunu ne yapabiliyoruz? Buradaki süpürerek kesme komutunda çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi burayı onayladım. Ama bana diyor ki yol unsuru nesneyi kendisiyle kesişiyor. Hata verdi. Neden hata verdi? Şuradan çizim kısmına bakalım. Radyüs kısmını Şuradan. Büyütsek, desek ki kırk olsun. Sen de kırk ol. Şöyle. Şimdi onayladım. Bir şey değişti mi? Evet. Biraz önceki özellikle e, yaptığımız hata neydi? Şöyle kontrol Z diyeyim. Daha net görün. Bakın buradaki radyüslerin değerleri küçük olduğundan dolayı şimdi daire süpürerek götürme işlemi yapacağı için ne yaptı? E, oradaki radyüsün geçişini de yol olarak kullandı. Ama ölçü, ölçüsünü küçük e, verdiğimden dolayı radyüsün bu kez üst üste binme veya e, yüzeylerin birbirine geçme durumu söz konusu oldu. Zaten onaylasanız bile hem aşağıda uyarısını verdi hem de şurada kırmızı ünlemli e, şekilde karşınıza çıkmış oldu. Hem parça kısmında hem yol unsuru bir kısmında. Kontrol Y dedim. Ne yaptım? Sketch kısmına geldim. Radyüs değerlerini iki katına çıkardım. Ondan sonra onayladım. Bakın başka hiçbir şey yapmadım. Ve dikkat edeceğim diğer bir nokta şuralarda e, radyüs yoktu şu köşelerde. Bakın bu şekilde bir birleştirme işlemi oluşturdu. Burada üst üste binme gibi bir durum yok. Neden? Zaten kırk beş derecelik e, açılı bir şekilde durduğundan dolayı oradaki kaldırma işlemini yapması yeterli oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi e, bu şekilde bir kesim yapabiliriz. En güzel tarafı da bu çizimlerin tabii ki düzenleniyor olabilmesi. Diyelim ki buradan mesela şöyle bir şey yapalım. Bir tane de şuradaki yüzü seçtim. Yine çizim açtım. Bunu da alt tarafını oluşturalım. Tamam mı? Çizim açtım. Şöyle diyorum ki kalsın. Hatta bunu dikdörtgen yapalım. Şu şekilde. Ve mesafe verelim. Modelleme, kesme, yol ile kesme. Buradaki yol neresi? Burası. Radyüs kısmı. Mesela böyle bırakabiliriz, değil mi? Başka bir e, geçiş vermek istemedim. Ne yaptım? E, radyüsü de seçtikten sonra oraya doğru bir kaldırma işlemi gerçekleştirmiş oldum. Peki diğer alt opsiyonlarını e, sonraki videolarda detaylı olarak incelemeye devam edeceğiz.